Yıllardan 2013. Aldım elime en dandik kontrolcümü ve Brothers A Tale of Two Sons adında bir oyunun başına oturdum. İki kardeşin başından geçen bir yolculuk macerasını anlatan bu oyun beni çok fazla etkilemişti zamanında. Aradan geçen neredeyse 10 senenin sonunda ne duygusunu unutabildim ne de verdiği hissiyatı. Ve günümüzde ise karşıma remake hali çıktı. Brothers A Tale of Two Sons remake incelemesine hoş geldiniz dostlar. Şimdi olmuş yıl 2024 ve karşımda gerçekten çok iyi duran bir oyun var. Hem görsel anlamda gelişmiş hem de teknik anlamda daha iyi bir konuma yükselmiş bu oyun. Joseph Fares'in ilk oyunu olan Brothers günümüze adapte edilmiş ve oynaması daha kolay bir konuma yükselmiş. Remake tarafında kendisi yok ancak yine de ortaya güzel bir iş çıkartabilmişler. Özellikle görsel açıdan çok güçlü durduğunu söylemeliyim. Neyse, başladım maceraya ve hikayeyi resmen unuttuğumu, bu iki kardeşin başından geçen maceralara ne kadar susadığımı anladım birden. Remake olduğu için oynanış anlamında da geliştirmeler pek tabii ki mevcut. Özellikle ara sahnelerin kamera açıları veya o sahnelerin geçişleri gibi bazı konularda da güncellemeler yapılmış. Yolculuğa adım atar atmaz benim en çok ilgimi çeken şey ise manzaraları oldu. Orijinal versiyonda da manzaralar çok güzeldi tabii ama işin içerisine remake girince ve görsel anlamda gelişince ortaya çok daha cezbedici manzaralar çıkmış diyebilirim. Ama teknik anlamda da sorunları var bu oyunun. Mesela optimizasyon konusunda pek başarılı olduğunu söyleyemem. Sahne geçişleri ve ara sahnelerin yüklenme aşamalarında takılmalar ve bazen çökmeler oluyor. Güncellemelerle falan giderirler bu sorunları ancak ben oyunu çıkışından önce deneyimleme şansına sahip olduğum için bunları da video içerisinde söylemek durumundayım dostlar. Hikayede ise bir değişiklik söz konusu değil. Çok şükür. Allah'ım şükürler olsun. Her remake'de hikayeyi kafalarına göre düzeltiyorlar. Bunda hiçbir şey yapmamışlar. Çok güzel. Nayi nayi diye konuştukları dilde de bir değişiklik yok. Babamız hasta döşeğinde yatıyor. Onu şifalandırmak adına bir ağacın tepesinden aldığımız suyu içirmemiz gerekiyor. Bu ağaca ulaşmak için çeşitli maceralardan geçiyor ve işte yolculuğumuz da tam olarak burada başlıyor. Oyun içerisinde çevre etkileşimleri de artmış durumda. Yolda giderken kedi sevmek, kuyuya tükürmek falan gibi etkileşimler var. Pislik misin çocuğum sen ya? İlk oyunda bu tarz minik etkileşimler var mıydı? Gerçekten hatırlamıyorum ancak varsa bile remake tarafında bu durum daha da çeşitlenmiş olabilir. Mesela yolda yürürken bir çocuk gördüm. Böyle topla oynuyor, potaya falan atmaya çalışıyor. Ay canım benim. Aldım ben de denedim. Baktım atamıyorum.
Şerefsizlik damarım tuttu ve gittim topu kuyunun içerisine attım. Ağlama ağlama şşş. Yani bu tarz eğlenceli çevre etkileşimleri de oyun içerisinde bolca yer alıyor. Şimdi normalde bu iki kardeş dışında çok fazla insanımsı karakterlerle etkileşime geçemiyoruz. İnsanımsı ne lan? Yani dev var, kurtlar var, kuşmuş falan var ama özellikle bu karakterlerin ara sahneleri gerçekten çok güzel bir görsellik sunuyor. Sanki Disney animasyonlarından çıkmış gibi mimikler, saç dalgalanmaları veya konuşma stilleri gibi şeyler görebilmeniz mümkün bu oyunda. Hani gerçekten sinemaya gidip son dönem popüler bir animasyon filmi izliyormuşsunuz havası sunmayı başarabiliyor. İlk oyunda herkes bir donuktu malum dönemin getirdiği teknoloji yüzünden. Ancak bu remake içerisinde çok çok iyi bir hale gelmiş oyun. Brothers A Tale of Two Sons Remake benden geçer notu alır dostlar. Görsel anlamda çok gelişmiş, karakterler daha karakter gibi hissettiriyor, hikayeyi bozmamışlar ve günümüz teknolojisine de adapte etmeyi başarabilmişler. Ama işte dediğim gibi teknik sorunları falan var. Muhtemelen bunları da çıkış gününde gelecek ilk gün yamasıyla biraz olsun düzeltirler diye düşünüyorum. Bu ne Perish, bu ne lahana turşusu tadında iğrenç bir şakayla birlikte sizlere Perish isimli oyundan da kısacık bahsetmek istiyorum dostlar.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
İster tek başınıza isterseniz arkadaşlarınızla birlikte oynayabildiğiniz bu roguelite yapım klasik FPS unsurlarını alarak oldukça ilginç bir temayı da benimsiyor aslında. Arafta kalmış bir karakter olarak antik ve Mısır figürlerine benzeyen bir ortamda hayatta kalmaya, bölümleri geçmeye ve çeşitli görevleri yapmaya odaklanıyorsunuz. Bu bölümlerde kazandığınız paralarla kendinize yeni silah, çeşitli yetenekler veya yüzük veya farklı içerikler de satın alabiliyorsunuz. Bölümler ise genel anlamda kendini tekrar etmiyor çünkü sürekli ölüp baştan başladığınız bir oyuna göre oldukça çeşitli. Neden mi? Çünkü her bölüm size farklı bir amaç veriliyor aslında. Örneğin bir başlangıcınızda sizden boss'u kesmeniz isteniyor. Bir diğer başlangıçta ise sadece bir adet meşale yakmanız isteniyor. Yani oyuncuyu diri tutan ve oyundan soğutmayan görev çeşitliliğine sahip bir oyun. Yoksa sürekli baştan başladığınız bir yapımda aynı şeyleri tekrar tekrar yapmak çok can sıkıcı olacaktı yani. Görsel açıdan da fena durmayan oyunun atmosferi de ortalama düzeyde bana göre. Yani öyle süper bir atmosfere ev sahipliği yapmıyor belki ama müzikleriyle ve ışıklandırmalarıyla falan gayet iyi iş çıkartılmış diye düşünüyorum. Tabii sorunları var bu oyunun, onlara da değinmek istiyorum birazcık isterseniz. Öncelikle düşmanların nereden çıktığını falan çok anlamıyorsunuz. Bazen arkanızda, bazen önünüzde doğuyorlar ancak nereden geldiğini veya size hangi konumdan saldırdıklarını anlamanız çok zor. Hasar aldığınız yönergenin belirtilmemesi de çok saçma geldi bana. Yani birileri bana vuruyor ancak nereden geldiğini hemen anlayamıyorum. Bu yüzden oyunun ilk saatleri çok zorlanmıştım doğrusu. Öte yandan vuruş hissiyatının da pek iyi olduğunu düşünmüyorum. Canavarlara vurmak hiç doygun hissettirmiyor açıkçası. Şayet arkadaşlarınızla birlikte yeni bir şeyler arıyorsanız o zaman Perish isimli bu oyuna bakabilirsiniz dostlar. Kendisini Steam üzerinde 10 dolar gibi bir fiyata bulabiliyorsunuz. Bölüm sayısı çok fazla, görev çeşitliliği gayet yeterli ve özellikle takım halinde oynamak da keyif verici olacaktır. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok çok önemli. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek dileğiyle.